Everybody get your fucking hands up.
Olur öyle şey ya kızım. Aradan 9 ay geçmiş ya.
Ananı sikeyim, yetişemedim.
Ne yapıyorsun?
Arabaya gidiyorum.
Ben doğru mu söyledim? Senin bir daha resmini çekmiyorum rolde. Aa, sunucu açılınca yeni bir resimler çekmedik mi? Senle. Kaan'a. Ben derin dedim zaten. Sen deren dedin. Sen yanlış duymuşsun. Ben derin dedim ona. Derin sinekti. Kavga. Deren senin isim zaten.
Bu Altan bizi attıracak ya departmandan. Nasıl dedi amına kodumun salağı dedi.
Çıkınca bul beni.
Gibi kıpkırmızı olacak suratın.
Çıkınca bul beni aslanım.
Son bir sözün var mı?
Yarrami.
Salak. Zekalı. Bir tetiğe basman yok mu çavuş böyle?
Ana bu çok iyi.
Ha ne? Bir daha söyle çavuş.
Aa!
Çavuş bir daha söyle.
Çavuş şunu bir arkaya bir kıstırmadık mı?
Amına kodumun seni. Aa! Oğlum sen var mısın lan? Ben var ya bunu tutmadım ha.
Gel bakayım buraya. Aha.
Dur dur. Ne yapıyorsun?
Çavuş götür götür bizim mahzene götür bunu.
Çavuş.
Oğlum sikeyim ben başına gelsin.
Çavuş dur çavuş.
Senin amına kodum seni ha.
1091 sik işlemleri için tarlaya kod 3 şeklinde intikal ediyor.
Allah'ım Allah'ım ya.
Teğmen inişi yaptı.
Salak salak telsizler ya.
Evet.
Helikopterle iniyor ya.
<laughs> Ya daha ne istiyoruz?
Vallahi.
Çok cool adam ya.
Bizim Will de drone üstüne zıplamaya çalışıyor amına koyayım yani.
Ya çavuş ben çok gülen bir insan değilim de.
Ama bu
Komikti yani, bu içten güldüm yani.
Bayağı bayağı.
Aziz.
Hı.
Gel sana saç ektirelim lan.
Oğlum ben denedim, çok kötü.
Ses biraz az mı? Açayım sesi.
Departmana sıkıyorlar.
Takipteyim.
Karşılık verin.
Bana sıkıyorlar.
Bir kişi düştü.
Karşılık verin.
Teki vuruldu galiba.
Tamam arabayı sıkmayın tamam.
Fortis'ten sola doğru dönüş yaptı.
Senin niye sol yanan tombik? Aynı oğlum, yanağımda bir şey yok.
Kutuyu alın aracı. Kutuyu alın.
Kameranın açışından öldürür. Işıktan.
Kaldır ellerini, in arabadan.
Tombik mi? Ya Allah aşkına.
Ne salak salak konuşuyorsun aşağı inerken?
Konuşurum tabii.
Neye konuşuyorsun?
Galerimi açtırmışım ben.
Saçma saçma iş yapıyorsunuz. Dinlemiyorsunuz, etmiyorsunuz.
Neyi dinleyeceğim ya? Etkisiz hale getirdiğim adamı kelepçelerken sevgilin üstüme atlıyor. Farkında mısın sen?
Atlar tabii, adam bana bakıyordu.
Ona mı? Ya tamam, pardon, sana Baktıysa biz işimizi gücümüzü bırakalım.
demek?
Saru Bey işini halletsin. Biz kapıda bekleyelim. Ondan sonra işimizi yapalım. Böyle saçma bir savunma olabilir mi?
Size konuşmasına müsaade etmiyorsunuz orada.
Neyin konuşmasına müsaade edeceğim ya? İhbar aldık diyoruz sana. İhbar değerlendiriyoruz bölgede. Çekil diyorum adamın yanından. Uzaklaş diyorum. Varsa bir şikayeti seni taciz ettiğiyle alakalı gelirsin, ifade verirsin, yakalarız, ondan da yazarız cezayı.
Sen senin o çirkin sevgiline birisi bakarsa öyle yaparsın, oldu mu?
İnin arabadan.
Çavuş, eliniz telefonda kalmış, bilginiz olsun.
Benim mi?
He, rol çıkmaz diyordunuz. En kötü NPC kovalarız.
Daha söylettirme.
Ben boş yere çakar açarım, o da korkar kaçar benden, rol çıkarız. <laughs> Free rol.
Benim bir diye var ya çavuşum.
İn lan puşt.
Taser uygulayabilir miyim?
Şimdi benim şehre gelmemin sebebi sen ve Altan, onu söyleyeyim. Tekrar gelmemin sebebi yani.
Hı hı.
Bu zamanında bir Rus muhabbeti oldu, hatırlıyorsun değil mi?
Kedi rol pas diyor.
Evet.
Şimdi bu adamların canını sıktığınız zamanında benimle yüz yüze kontak kurmadı bunlar da. Şimdi Altan'ı biliyorlar.
Ben fıtık olacağım ha, böyle öne doğru oturuyorum.
Seni zaten biliyorlar, gıcık haldeler, haberin olsun.
Kim bunlar?
İşte bu kalıntıları, bu şeyin kalıntıları, haberin olsun. Yani siz bunları çökerttiniz, yok ettiniz ya.
Rusları, evet.
Bir saniye Tarkan.
Efendim
Bana ikinci ayıbın. Hani yeri yoktu?
Aleykümselam Gamer Panda. Bu soygunu hatırlıyor musunuz? <laughs> 2,5 dakika. Bundan sonra hatırlatın onu aç, o videoyu açayım bir.
Ateşkes.
Soygunu.
Ateşkes.
Operatörlük ben de şu an. Ama sen al Tarkan.
Ha.
Ben çünkü bir uyuyabilirim her an.
Ben alayım zaten, operatörken yanlış kararların var.
Anlamadım. Tarkan şu ettiğin laflara dikkat et.
Dedektif tam tepenizde duvarın arkasında biri var bilginize.
Kavga.
Air birim bölgeye intikal ediyor.
Mustang geri gelecek mi bilmiyorum.
Yaklaşık 5 saniye.
Yukarıda bir kişi vuruldu.
Ana şimdi aklıma geldi. Şimdi biz arabadayken mesela ben örnek veriyorum tek başıma Lincoln'üm. Ben hem araba sürüp hem ateş edemeyecek miyim? Ya da first person'a geçip mi ateş edeceğim? Önceden mesela şey yapıyorduk. Mesela örnek veriyorum arabayı sürüyorsun. Sağ tıka basıyordun. Pıt pıt sıkıyordun mesela. FPS'e geç. Oğlum FPS hem araba sürüp hem ateş etmek çok zor olur ya. Vuramazsın ki. Ya realistik olur tabii canım.
Andre?
Zor olur ama.
Bulunduğum bölge kod 0. Tekrar ediyorum, kod 0.
Bir kol sıfırda. <laughs>
Hani notta yazmışsın ya. Tom Bozok'a iyi bak diye.
Oğlum o gün ağladım ettim de ertesi gün izledim güldüm ya.
Tom Bozok değil.
Buna. Cringe oldum yani.
Bundan sonra onun adı Renata. Ona her seslendiğimde, ona her baktığımda seni hazırlayacağım. Kadim dostum.
Ya.
Şunu asla unutma. Bunu sana her kim yaptıysa en tepeden en aşağı kadar hepsini bulup leşini mezarını yanına atmazsam ben de Kaan Bozok değilim. Ne yapıyorum 30 bini?
Ya bu. Oğlum bunları koymayın buraya ya. Soru soruyorum alınıyor yazmışsın. Kanka bir daha yaz vallahi görmedim ya.
Yani
Yapamadı mı? Lan o sözü verdikten sonra gidip adam vurdum. Chess'i vurdum. Bir sürü. Ne yapayım oğlum? Chess'in başındakini mi vurayım? Chess'in başında ben varım. Kendimi nasıl vurayım?
bizzat az önce yaşadım.
Ah siktir. Ah. Lan ağzımızdan kaçırdık. Neyse bu yayın geçmişini silelim.
İnsan böyle bir şey kaybedeceğini hissettiğinde daha çok aklı başına geliyor.
Siz bilmiyormuş gibi. Siz bilmiyormuş gibi davranın.
Biraz zaman ver ona.
Evet işte burada.
Çok dikkat. Tepeye çıkın.
Burada vurdum adamları.
Bir iki ekip tepeye çık. Arkalayın tepe, arkalayın bunları.
Biri düş, biri düş. Düşürdük birini.
Air 1 konuşuyor, kod 0. Bir can vuruldu bilginize.
Bir düştü. Ya burada <laughs> C söyle. Biri düştü, biri düştü. Birinin bir canı var.
Birden yere düştü. Düşman görüşü olan var mı?
Olumlu.
Çok kaptırıyorum kendimi çalışma rolünde ya. Kendimi kaptırınca kendi adamı falan.
Var. Araçtaki kişi indirildi. Bilginize.
İçerideki
Ateş etme, ateş etme.
Çok sıkıntılı durumlar var ya.
Amına koyayım, departman orada kendini parçalıyor.
Araçtan devreye atan iki kişi değil, ya iki kişi de devreye atıyorsun, tek kişi de atıyorsun.
Teğmen. <laughs> Boyu yapıyor bak.
Burada şu anda 4 tane araç zaten görüşü var. Bizim de görüşümüz var.
Sıka sıka gidiyor. Acil destek talep ediyoruz arkadaşlar.
Yöneliyoruz.
Burada ne sıkmıştık.
Cruiser çok riske atma kendini Cruiser.
Cruiser'a baksana. Gene ağlamaktı. Oğlum içimiz dışımız ağlamak oldu ya.
Ediyor muyum?
Vereyim. Kabul edersin. Takı deyince hemen
Onu da kabul etmezdim bu arada. Acuna sor istiyorsan. Ediyor muyum etmiyor muyum acun?
Ananı ne biçim attım lan?
Dedektif sen bir tık zar tutuyorsun.
Bugün bir sürü köprüden atlamıştık. Vallahi bilmiyorum ki Pavo var mıydım yok muydum.
Bu konuda zaten belli bilgilere sahipsin.
Hiç hatırlamıyorum.
Herhangi bir lojistik, maddi bir destek ihtiyacın olursa bana ulaş.
Olumsuz şu anda henüz 10.33 durumu
Sunucuda tek derdi tasası olan ben miymişim ya? Hep benim ağlama şeylerim koymuşlar.
Gereken desteği ben sağlarım. 3. Güzel bir şekilde bu raporu hazırlayıp
Bir eşi olmalıydı.
bana Sercan ismiyle, kod adıyla aramızdaki seninle şifre olacak. Bilgi verip bana ulaşıyorsun, beni çağırıyorsun.
Emir anlaşıldı efendim, gereğini yapacağım.
Air 1 dinlemede.
Topladığında raporu hazırladığında Sercan geldi diye bir mesaj atarsın bana.
Anlaşıldı. Air 1 departmana dönüş sağlıyor.
Başla.
Senden güzel bir dosya bekliyorum Poyraz.
Anlaşıldı efendim.
İleride bizim birimde çalışmayı düşünüyor musun?
Çok isterim.
1 Tom 41 Motel Mango'da
Hadi bakalım, bu dosyada senin kaderin olsun.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım efendim. Nereye atarsın? Yapma, sakin ol. Sakin ol, atma Orlando. Bekle, atma. Al, al at. Al. Aa, ya. Atar. Kal yerde. Kal, elektriği yedin oğlum biraz.
Bir departman düşünüyorum. Tom ekibinin başında Nigma. Merhaba arkadaşlar. Ben Nigma. Oğlum harbi benziyormuş ha böyle yapınca. Pavo sen ben hiç aklıma gelmemişti.
Her konuşma suçluyu etkiliyor ve üzerinde adeta bir baskı yaratıyor. <laughs>
Acıyı, şoku hisset. Kal yerde diyorum sana. Kal.
Çekil.
Son konum bana ait, sağa dön.
Eğri yöneliyor. Durumları ne?
Ben devam ediyorum. Ben devam ediyorum efendim.
Ekran görüntüne attığın şeye bakayım.
Ananı avradı. Ananı bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lincoln 43 kod 6 departman.
Devam et. Devam et, benim canımı sıkma. Pompalı çekti orospu çocuğu.
Amına koydum seni. Aa! Orospu çocuğu bana da silah ver.
Oğlum bu ne? Bunu niye attın ki?
Bir tartışma ortamı olmuştu, hatırlıyor musun?
İşte Kadir abi. Ay Kadir abi diye bir abim var.
Bu ne?
Tostçu bilir misin?
Abi bir şey soracağım. LSPD tecrübeli polis kim? Watkins mi yoksa Westfield mı? İkisi de. En tecrübelisini soruyorsan bendir. <laughs> Kadir abi. Üf.
Misin?
Adam haklı oğlum. Biz oyunda mermi atıyoruz. Adam gerçekten mermi atıyor.
Güzel, çok güzel tost duyar. Çift kaşar.
Evet, güzel yapar.
Sen de mi gidiyorsun?
Ben de çok severim.
Alın bunu arabaya.
Bak bak, of, çok kötü oldu lan, kanıyor mu? Aslanım baksana bir kanıyor mu?
Hiçbir şey olmaz sana.
Aa, kanıyor mu?
Amına.
Bir arada şey vardı. Herkes bana kafa atıyordu. Hatırlıyor musunuz? Önüne gelen bana kafa atıyordu.
Şaka yaptım, Şaka yaptım şaka.
Bunu mu kırdılar ya?
Vallahi eşek şakası. Allah.
Az bir titre. Kartuş da çıkarmayacağım, az bir titre.
Ya bana niye herkes kafa atıyor ya?
<laughs> Burada hangisi?